Ali Hamza buradan gel gel. Parasını ödememiz gerekiyor onun. Parasını ödememiz gerekiyor. Gel kasaya doğru, kasaya doğru git.
Pardon. İsmi? Şimdi kaç para?
Ali Hamza. Anneciğim çok mu heyecanlısın? Çok mu heyecanlısın? Hemen kurup oynayalım gel. Gel hemen oynayalım onunla. Biz Ali'ye çok güzel bir oyuncak aldık çocuklar, bakın. Bir an önce oynamak için heyecanlanıyor Ali Hamza. Ali Hamza ne yapıyorsun oğlum?
Açıktı.
Açmaya mı çalışıyorsun? Aç bakalım neler var içinde.
Wow.
Wow, evet. Wow, yazar kasa. Bakalım neler varmış. Burada paraların var bak. Onu da bana ver, onu da görelim. Wow, bir sürü paran oldu Ali Hamza.
Wow.
Wow, yazar kasası var Ali Hamza'nın.
Bu da açıktı.
Bütün parçaları çıkardın mı? Hepsini çıkardın mı Ali Hamza? Bütün parçaları çıkardık. Biz şimdi bunu kuracağız. Size göstereceğiz.
Yok.
Ne yiyorsun? Muz. Aa, tadı güzel mi? Tadı güzel mi Ali Hamza muzun?
Bondin.
Evet.
Bondin.
Bir bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Bay bay yap.
Bye bye.
Evet, yine görüşürüz.
Gel.
Ali Hamza bütün paralarını yerleştir anneciğim. Nerede paraların? Al, bozuk paraların da var burada. Bu paranı da kasana koy. Evet. Buradaki paralarını da kasaya doldur.
Ha?
Aferin sana. Bunları da yerleştir anneciğim. Çocuklar bizim yazar kasamız tamamlandı. Biz bütün yapışkanlarını yapıştırdık.
Bitti.
Evet, bitti. Burada muzumuz var. Burada sepetimiz var. Burada bir tane.
Bye bu da.
Evet, orada ne buldun Ali Hamza? Para mı buldun? Onu da yerleştir. Burada böyle kurabiye karışımımız var. Biz şimdi bununla birlikte Ali Hamza ile oynayacağız.